Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Null's Brawl oynayacağım. Arkadaşlar, Brawl Stars tabii ki de hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bu hileli modu arkadaşlar. Burada böyle tüm karakterler ve tüm aksesuarlar, tüm şeyler işte. Şuna ne deniyor? Bir gireyim şuna. Yıldız güçleri hepsi açık. Gördüğünüz gibi. Bütün karakterler, efsaneviler falan her şey açık. Dükkandan da kutular var. Böyle açabiliyorsunuz ama şuna basınca olmuyor. Şöyle. Bir mega açtık mesela. Evet arkadaşlar, şimdi ise Brawl Pass alalım. Yani şimdi Brawl Pass alacağız. Buralarda kutularımız var tabii. Alalım şundan bakın. Bakın şimdi elmasımız sınırsız olduğu için şurada aldık ama bunları tabii ki de basınca oyundan atıyor bizi. Ama işte öyle oluyor. Arkadaşlar hemen şimdi bir karakter seçelim. Ne seçsem, ne seçsem. Crow seçeyim. Ben bunu oynamayı seviyorum arkadaşlar. Şimdi ise tek hesaplaşmada bir oynayalım. Göstereyim size böyle. Arkadaşlar bu arada beğendiğim skinlerden de bahsedeceğim. Yani kostümlerden de bahsedeceğim. Ama ilk öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. OYUNATİK kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Null's Brawl hileli Brawl Stars. Tabii ki de Happy Mod denen bir şey var. Bunu Google'a yazarsanız direkt çıkar. Sonra oradan da Brawl Stars yazarsanız içinde tüm oyunların hilelisi var. Google Play'deki her şeyin hilelisi var işte. Azıcık kasabilir. Bu arada arkadaşlar izleyici sayınız çok fazla oluyor. Sen bir öl, sen bir öl, Colette, Colette dur sen bir öl. Uf, oyun zorlaşıyor herkes tabii her karakter alınca. Arkadaşlar bu arada benim sevdiğim karakter Crow değil. Leon. Ben Leon'u seviyorum. Siz hangisini seviyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Kır şunu Nani, kır şunu. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam şöyle bir ona zehir atalım. O öl ama artık, öl ama artık, ama öl artık ya. Ölmedi. Vay. Çok güzel şans var. Şimdi şuradan arkadaşımızı davet edelim. Tamam. Yalnız yıldız mı? Yalnız yıldız garipmiş. Al aşağı. Neyse bunlar garip şeyler. Evet arkadaşlar şimdi ise Leon'la oynayacağım. Göreceksiniz şimdi. Nasıl oynuyormuşum. Ama ilk önce beğendiğim skinlerden bahsedeyim bir. Arkadaşlar ilk önce Shelly'den ben bunu beğenmedim. Bunu beğenmiyorum. Benim en beğendiğim bu. Çok güzel çünkü. Güzel yani silah falan. İkinci skinimiz Nita. Nita'dan zaten bu. Bunu çok seviyorum. Ama bu da var. Bu da güzel. Avustralya'daki yangın için yapıldı bu kostüm. Güzel yani. Sonra Colt'tan Zaten bu. Bull'dan ise bu. Brock'tan şu. Evet, çok uzatmayacağım. Seviyorum yani bu skinleri. Ama arkadaşlar burada Supercell'e sesleniyorum. Lütfen Rosa'ya bir kostüm getir artık ya. Bu nedir ya? Getirmedin kaç yıldır. Neyse arkadaşlar şimdi Leon'la... Dur, sürge var. Leon'la oynayalım. Tam olsun. Savaş topunda bir oynayalım arkadaşlar. Oyun bu arada arkadaşlar bence güzel karakter çıkmayanlar için. Ben sevdim oyunu, oynuyorum yani. Güzel, siz yükleyebilirsiniz. Google girip yazıyorsunuz. Happy Mod diye. Oradan yüklüyorsunuz telefonunuza ya da bilgisayarınıza, her yere yükleyebilirsiniz. Bazen böyle sıkıntı oluyor ama. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. 25 abone olacağız. Hemen sizlere like'ınızı atıp abone olmayı unutmayın. Zile çalarsanız sevinirim. Videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar çok uzun bekliyoruz buralarda ya. Gerçekten bunu düzeltsinler birazcık. Evet. Almıyor gördüğünüz gibi oyunu. Arkadaşlar bu arada burası sınırsızca. Şunu alabiliyorsunuz. Ben çok zevkli bence bu. 1 milyon yapabiliriz. Arkadaşlar şunu değiştirelim ya. Aynen. Buna giremiyorum arkadaşlar. Boş verin. Oynamaya bakalım artık. Lütfen bizi al buraya. Al artık. Buraya müzik koyarım. Almıyor ya. Neyse biz o zaman şuna girelim. Buna bari al ya. Buraya da müzik koyuyorum. Evet arkadaşlar girebildik sonunda. Güzel. Sonunda. Çok izleyici oluyor gerçekten. Bu hoşuma gider. La Crow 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 ya. Oha. Az önce ya. Oha 130 kupa ne? Yok artık. Ben Leon'la oynamayayım en iyisi. Bir de arkadaşlar burada en iyi oynadığım diğer karakter ise efsanevilerden Crow. Ama Crow oynamayacağım. Az önce oynadım. Başka neler var olabilir karakter? Siz de arkadaşlar böyle yorumlarınızı yazabilirsiniz. Oynamama ve kostümlere bakmama. Oy. Bir kez şunu oynamak istiyorum. Bu yeni gelen kostüm arkadaşlar. Buraya müzik koyuyorum.
Evet arkadaşlar, almıyor. Çok uzuyor gerçekten böyle de. İşte sevmiyorum. Bu arada klanım bu. Size Happy Mod'dan buraya girebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aa, bu arada son bir maç yapalım bence ya. Son bir maç Spike'la yapmak istiyorum. Maske Spike geldi. Baba Spike'la son bir maç yapayım. Sonra videoyu bitiririm. Buraya müzik koyuyorum. Almıyor arkadaşlar. Çok uzun, çok uzuyor gerçekten de, ben de bunu sevmiyorum. Bunu gerçekten söylemek istiyorum. Yapma şöyle, etkinleştir diyelim şuradan. Tamam. Arkadaşlar bu arada Minecraft gelecektir. Brawl Stars falan. Bir dahaki video belki Minecraft olur. Siz de istediğiniz oyunları aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Orada bana söylerseniz ben de onu çekerim. Bu arada son zamanlarda çok izlenmiyor videolar. Lütfen izleyip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kostümlerden geçelim o zaman. Zaten bu. Sonra Carl var. Buradan zaten bu. Kostümler işte bu kadar. Tek El Primo nedense o kadar çok kostümü var ki. Ama benim nerede El Primo? Burada. Ben beğendim otomatik El Primo. Gümüş saf. Gümüş de saf tüm karakterlerde var. Arkadaşlar bu arada bu da güzel. El Brown. Bu zaten en sevdiğim benim bu. Çok hırlıyor ama. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kanala abone like atmayı unutmayın. Benim kanalına abone değilseniz o kanalda abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size son kez söylüyorum. Google'a Happy Mod yazarsanız orada indirirsiniz telefonunuza ya da bilgisayarınıza ya da tabletinize. Oradan sonra onun içinde oyunlar var değişik değişik. O oyunlardan Brawl Stars yazacaksınız. Çıkanı yükleyeceksiniz. Tabii ki de tablet, bilgisayar, mobil de olabilir. Sonra oradan yükleyip girebilirsiniz oyuna. Tüm karakterler girip şuradan açıyorsunuz. Burada ilk önce bütün karakterleri buradan açıyorsunuz. Buradan tüm kostümleri açıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar video. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Son zamanlar gerçekten like sayısı düştü. Neyse arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz.